Benim size bir sorum daha var Hilmi Bey.
Tabii Mikail.
Benim sorum daha doğrusu sosyal bir şey. Pandemi döneminde halk hükümetin koronavirüsle mücadelesini yeterli gördü mü ve memnun kaldı mı?
Bizim yaptığımız çalışmalar yeterli gördüğünü ve memnun kaldığını, hatta dünyadaki diğer ülkelerden de ayrışan oranda bir memnuniyet duyduklarını bu mücadeleden görüyoruz. Bunu kamuoyuyla paylaşmıştık bu sonuçları, oralardan görülebilir ama %80-90'lar civarında bu sürecin iyi yönetildiğine inanıyor Türk kamuoyu. Bu açıdan bu süreç iyi yönetilmiştir. Bundan sonraki süreç nasıl yönetilecek? O da en temel belirleyici olacak. Yani önemli bir şey. Dünyada işte 100 yılda, bazen 200 yılda bir görülen bir salgın durumu oluyor. Ya da lokal salgınlar oluyor. Tabii dünyanın küreselleşmesi, bu iletişimin çok yaygınlaşması ve benzeri gibi sürelerden dolayı yaşanabiliyor. Bu tür salgınlar yaşanabiliyor. Bu salgın tüm şeylerden, bu iletişimin, mobilitenin çok fazla olmasından dolayı çok daha derin etkisi olan, dünyada hayatın durmasına sebep olan bir etkisi oldu. Ama bu sürecin kamuoyundaki algısı yönetilme açısından olumlu olduğu yönünde.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim biraz da sosyolojik halkla ilgili şeylere yaklaşıyoruz. Yani soru olarak. Merak ettiğim şey Suriyelilerin halkın Suriyelilere bakış açısı nedir? Ve halk Suriyelilerin gitmesi gerektiğini düşünüyor mu Suriye'ye geri?
Tabii gitmesi gerektiğini düşünen oldukça fazla bir kesim var. Biz sosyal mesafe denilen sosyolojik bir kavram var. Sosyal mesafe ölçmek adına 2015'te bir araştırma yaptık bu Suriyelilere bakışı ölçmek açısından. Bir taraftan Suriyelilere destek olması gerektiğini düşünen oldukça yüksek bir kesim vardı. Komşu olmak ya da işte kız alıp vermek, evlilik ilişkisi tesis etmek ve buna benzer şeylerde, konularda birazcık daha mesafelilerdi. Ama sonraki süreçte işte hayatın içinde daha fazla görülür olması ya da işte bir takım dezenformasyonlar İşte onlara devletten 1000-1500 lira yardım gitti, işte Türkiye'deki yoksullara verilmediği yönünde bir takım şeyler oldu. Dezenformasyonlar oldu. Bunlar doğru değildi oysa. Bu da tepkiye sebep oldu. Devlet işte devlet yetkilileri de her açıklamalarında biz şu kadar yardım yaptık, bu kadar yardım yaptık ama ekonomik sıkıntı da var. Suriyelilere yardım yapılıyor, bize yardım yapılmıyor da kaynaklar oraya kullanılıyor gibi bir şeydi. Bazıları da işte Suriyelilerin plajlarda olmasından, kafelerde olmasından rahatsızdı. Bu tür ayrımcılık vardı. Birçok tecavüze, lince, hunharca öldürülmeye ki o olaylardan birisi de herhalde Kocaeli'de mi Sakarya'da mı ne gerçekleştirilmişti. Bunlara da maruz kaldı Suriyeliler. Bunun üzerine çok çalışılması gerekiyor. Sosyolojik anlamda çalışılması gerekiyor. Oradaki savaş henüz bitmiş değil. Kaldı ki her ne kadar işte Türk halkı onların dönmesi gerektiğini düşünse de, onlar da yaptığımız anketlerde dönmek istediklerini söyleseler de bu tür göçlerden sonra dönenlerin oranı %30-40 civarında oluyor. En iyi niyetli tahminler açısından söylüyorum. Bizim Suriyelilerle ya da bu göç olgusuyla yüzleşmemiz bir şekilde onların sosyal uyumu ve buna benzer süreçlerde biraz daha onlara destek vermeye gayret etmemiz gerekiyor.
Anladım. Teşekkürler.
Rica ederim okunuz.
Benim bir tane daha sorum vardı.
Lütfen.
Şimdi biliyorsunuz 15 Temmuz 2016'da hain bir darbe girişimi yaşandı.
Evet.
Bu darbe girişiminden sonra cemaatler bakış açısı nasıl değişti?
Affedersiniz. Tabii bu darbe girişiminden sonra cemaatlere ilişkin şöyle bir şey oldu. Biz bunu sorduk. Daha önceki süreçte de cemaatlere inanmayan ve güvenmeyen %54'lük bir kesim vardı. Ancak işte bu süreçten sonra bizim araştırmamıza göre söylüyorum, %24'lük bir kesimde daha önce cemaatlere güveniyordum ancak bu darbe girişiminden sonra güvenmiyorum, güvenmemeye başladım diyen bir sonuç çıktı. Sadece cemaatlere güvenenlerin oranı %8.6 olduğu bir süreç gördük bizim araştırmamızda. Bunun ikinci bir soruyla da bunu şey yaptık, teyit etmek istedik. Çocuğunuzu cemaat okuluna gönderir misiniz? Herhangi bir cemaat okuluna gönderir misiniz diye sorduğumuzda da sadece %9'u evet gönderirim şeklinde cevap verdi. Bu aslına bakarsanız çok ciddi bir hepsini buradan etkilendiği bir sürece yöneltmiş oldu. O açıdan sosyolojik olarak incelenmesi üzerinde çalışılması gereken bir husus.
Benim sorularım bitti. Çok teşekkürler.
Evet, izninizle son sorumu sormak istiyorum Hilmi Bey.
Lütfen.
Özellikle AK Parti döneminden sonra yapılan dini reformlar sayesinde Türk halkı dini çok daha rahat yaşayabilmeye başladı aslında ve bunun beraberinde sizce halkta sekülerleşme oranı mı arttı yoksa dindarlık oranı mı arttı? Anketler ne gösteriyor?
Şimdi öncelikle bir şey söyleyeyim. Burak, siz sekülerleşmenin tanımını da biliyorsunuz. O yüzden güzel. Ancak bizim programlara birlikte katıldığımız, birçok programa birlikte katıldığımız Mithat Baydur diye bir hoca, ismini vermesem de belki daha iyi olurdu. Bir üniversitede 3. sınıf sosyoloji bölümü öğrencilerine ders verirken onların sekülerleşme tanımını bilmediğini görmüştü. Bize de anlatmıştı. O sebepten dolayı <laughs> sizi tebrik ediyorum. Yani sekülerleşmeyi bunun tanımı olarak bildiğinizi görüyorum. Ben bu dönemde sekülerleşmenin artmadığını, düşmediğini, yükseldiğini düşünüyorum. Yani elimizde öyle veriler de var. Bunun birçok sebebi var. Dünyada sekülerleşme artıyor aslına bakarsanız belli ölçüde. Türkiye'de de sekülerleşmenin arttığı, artmaya başladığı bir sürece şahit olduk. Bundan sonraki süreç ne yönde evrilecek onu zaman gösterecek ama toplumun tümünde, özellikle gençlerde sekülerleşme biraz daha ileri boyutta. Yani sekülerleşme, dini yaşama, işte ibadet etme, bunlar üzerinden şey yapabiliyor ama genel yaşam tarzı açısından da bu önemli. Bunun işte uluslararası bir şeyi var, süreci var ki biz bu anlamda İlahiyatçı Hilmi Demir'le yaptığımız çalışmalar vardı. Orada da gördük onun dünyadaki bu tür süreçleri incelediği, literatürü takip ettiği bir süreç vardı. Ondan görmüştüm. Ancak toplumda bir sekülerleşme var ve artarak devam ediyor.
Bunun etkisini de ileriki süreçlerde göreceğiz. Umarım hayırlı olur.
Hayırlısı olsun. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim arkadaşlar.
Ben de size Z kuşağı ya da Gençlik Yanılsamaları adlı yazınıza istinaden ilk soru yöneltmek istiyorum.
Lütfen.
Öncelikle yazınızda gençlerin bazı sorunları olduğuna değinmişsiniz. Sizce gençliğin problemi olan nedir? Bunu yöneltmek istiyorum öncelikle.
Yine çok zor bir soru <laughs> Melis Sena. Yani sonuçta gençlerin birçok sorunu var. Herhalde siz de en çok şundan kaygı duyuyorsunuz ya da ebeveynlerinizin sizi anlamadığından şikayet ediyorsunuzdur, değil mi? Yani gençler öncelikli olarak anlaşılmama sorunlarından daha çok şikayetçiler. Ama işte birazcık daha şey olanlar, böyle hayata atılma noktasında olanların bir gelecekle ilgili endişelerinin olduğunu görüyoruz ki önümüzdeki süreç açısından bakıldığı zaman gençlerin en önemli sorunlarından birisi eğitim alıp almamak ya da kendilerini nasıl eğitim alacaklar, üniversite eğitimi ve buna benzer süreçler. İşte biz çokça Kocaeli bölgesinde Marka Kalkınma Ajansı var. Orada da bu konuya özellikle önem veren bir genel sekreter vardı. Onlarla birlikte biz ne eğitimde ve ne şeyde istihdamda olan gençlerle ilgili bir çalışma yaptık. Bu çok önemli bir husus. Gençlerin geleceğe bakışını görmek açısından bir eğitimle ilgili bir beklentileri var. Çoğu aslına bakarsanız ne istediklerini de bilmiyor. Yani bazen şöyle bir husus vardır. Kişinin ne istediğini bulup bir şeyle motivasyon şeyle moderasyonla ne istediğini bulup yönlendirmek o bir şey işidir. Bir uzmanlık alanıdır. Bunu rehber öğretmenler yapabilir ya da bunun gibi şeylerde pozisyonda olan uzman kişiler yapabilir. Bunun açığa çıkarılması gerekiyor. Ya da bizim yaptığımız gibi araştırmalarla bunun üzerine gitmek gerekiyor. Bazıları işte bu gençlikten bir şey olmaz gibi yetişkinlerin bir yaklaşımı var. Ben de yazımda bunun aslına bakarsanız Antik Yunan'dan beri söylenen bir yaklaşım olduğunu ve hiç de değişmediğini söyledim. Değişmiyor. Gençlerden hep şikayet ediliyor. Özür dilerim.
Şikayet edilmeye de devam edecek muhtemelen. Ama gençlerin de çokça şikayet ettiği, beklentisini arttırdığı ve çeşitli platformlarda bunu dile getirdiği bir süreci aslına bakarsanız yaşıyoruz. Yaşamaya da devam edeceğiz. Benim açımdan bakıldığı zaman gençlerin işte bir sosyal bilimci olarak gençlerin yol gösterilmeye ihtiyacı var. Onlara ışık tutacak, onların ne istediğini tam olarak tanımlayabilmelerine yardım edecek bir moderasyona ihtiyaç var. Yani bir üstenci yaklaşımla değil, bir işte onlarla anlamaya çalışarak olabilir. Ve diğer taraftan genç girişimciliği, efendim gençlerin işte spora yönlendirilmesi, buna benzer ufkunun açılması gibi noktalarda bir takım yönlendirme, onlarla birlikte düşünme, işte startup girişimleri ya da buna benzer bir takım şeylerle onların düşünmesini ve üretmesini sağlayacak adımlar atılabilir. O anlamda beklentileri de aslına bakarsanız belli ölçüde hem gelecekle ilgili kaygılar ve diğer şeyler üzerinde şekilleniyor. Ben gençler açısından bakıldığı zaman orada tabii ki Z kuşağı üzerinden tartışılan birçok hususlarda çok işte karmaşık bir yapıymış gibi gösteriliyor. İnsanoğlu başlı başına bir karmaşık yapı, kendisini o anlamda tanımlaması ki işte ben kendimi bildim bileli, sizin yaşlarınızda belki sizden daha gençken hayatın anlamı ya da işte gelecekle ilgili bir endişe üzerinde düşündüm. Hala düşünüyorum yani bunun cevabını bulabilen çok kişi yok. O sebepten dolayı bunlar endişeler olacak. Önemli olan gençlerle birlikte bu süreci onlara da dahil ederek bir üstenci yapı içerisinde olmadan bunu ortaya koyup ona ilişkinde bir yol haritası belirlenmesidir diyebilirim.
Elif Sena, çok pardon.
Aslında bir bakıma tabii.
Ben bir ara bir şey sormak istiyorum. Marka
Melis bir şey söyleyecekler.
aklıma bir şey geldi. Marka dediniz, bir projeden bahsettiniz.
Hı hı.
O girişimci çocuk atölyesi miydi?
Yok şeyde bizim şeyimiz üzerine kurulmuş olabilir girişimci çocuk atölyesi. Biz orada ne eğitimde ne istihdamda olan gençlerle ilgili bir projeye araştırma yaptık. Onun üzerine de aslına bakarsanız gençlere yönelik, az önce söyledim ya startup ve buna benzer şey. O dediğimiz proje de onun üzerine kurulmuştur muhtemelen. Biz orada neler yapılmasına gerektiğine ilişkin bir takım önerilerde yaptık. Aynı çalışmayı aslına bakarsanız orada BEPKA Kalkınma Ajansı, Bursa, Yalova ve İzmir bölgesinde de yaptık.
Burak, iki <laughs> bölge içinde sizin katılımcıların olduğu iki bölge içinde çalışma yaptık. Oradaki gençlerin beklentilerini anlamaya çalıştık bu anlamda.
Anladım.
Ben devam edeyim. Aslında az önce bir bakıma yanıtladınız. Ama ben yine de ikinci sorumu size yöneltmek istiyorum. Yine aynı yazınızda gençlerin günümüz Türkiye'sinde geleceğe ilişkin kaygı, beklenti ve umutlarının olduğunu ve bunun anlaşılması gerektiğini belirttiniz. Sizce bu beklenti ve kaygılar nelerdir? Bunu yöneltecektim. Teşekkür ederim.
Evet, az önce cevaplamaya çalışmıştım. Tekrar kısaca soru olduğu için söyleyeyim.
Evet.
Yani sonuçta gençler bir taraftan özgürlük istiyorlar, bir taraftan teknolojiye erişim istiyorlar. Bir yazar, gazete yazarının yazısı vardı, megabayt verin, gençliğin sorununu çözün diyordu. O kadar basit de değil maalesef. Yani sadece megabayta ya da sadece sanal aleme bağlı olmak sorunları daha da derinleştiriyor. Evet, bir şekilde işte bazı gençler, siz bilgisayarda hazırladığınız ödevler vardır muhtemelen. Bazı gençler ödevlerini bile telefonla yapıyorlar. Orada araştırma yapıyor, oradan ödevini hazırlıyor ve şeyine de hocasına da oradan sunum yapabiliyor. Mesela ben buna çok yatkın birisi değilim. Ben daha çok bilgisayarda yazmalıyım ya da bir şey okuyacaksam da o okuyacağım şeyi de elbette bilgisayardan da okuyabilirim ama bunu da şeyden işte matbu bir şeyden okursam daha keyif alıyorum. Daha net odaklanabiliyorum. Bu birazcık kuşaklar arasındaki farklı yöntemlerden de olabilir. Ama diğer taraftan da geçen bir panel vardı, orada konuşurken katılımcının birisi şeyden kendi çocuklarından örnek vererek işte akıllı telefon kullanamayan gençler vardı falan gibi bir şey söylemişti. Orada aslına bakarsanız akıllı telefona da mesafeli olan, efendim ya da hiç olmayan, yani akıllı telefona erişimi olmayan, internet erişimi olmayan gençler de var bu ülkede. Yani bu da bu ülkenin bir gerçeği. Bu üniversite öğrencisi olup da olmayanlar var. Sonuç itibariyle bir taraftan bağımlılık, bir taraftan da yoksunluk var. Bunları iyi tanımlamak ve buna göre beklentileri sınıflamak ve gerçekçi olmak gerekiyor.
Benim sorularım bu kadardı.
Burak, soru mu soracaksın?
<laughs> Hayır, bu kadardı.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Eyvallah.
Benim de son sorum olarak genç nüfusun yurt dışına karşı bakışı değişiyor mu?
Tabii.
Ve beyin göçünün artmasını bekliyor musunuz?
Tabii şey var aslında bakarsanız tüm dünyada insanlar çok karanlık oldu mu bulunduğum yer? Biraz şey gibi geliyor ama görünüyor değil mi?
Yok, gayet iyi hocam.
Tamam. İnsanlar genel olarak daha işte refah seviyesi yüksek, efendim özgürlük alanları daha fazla olan yerlere doğru tarih boyunca hep yönelmişlerdir. Daha gelişmiş yerlere doğru. Türkiye açısından bakıldığı zaman da işte yoğunluğun işte Ankara, İstanbul, İzmir, Kocaeli, Bursa buralarda olduğunu nüfus yoğunluğunu görüyoruz. Bu sebeplerden dolayı biraz böyle bu. Gençler açısından bakıldığı zaman gençler de işte iki bölgedeki yaptığım araştırmalardan yurt dışına göç etmek isteyen gençler var belli bir oranda, çok yüksek değil ama böyle bir beklenti, böyle bir şey de var ki bu da normal, %10, %20'ler civarında şey var. Bir taraftan büyük şehirlere göç etmek isteyenler de var. Bir taraftan da hiç de azımsanamayacak %60-70'ler oranda bir kesimde çok o kadar göç etmek istemiyor. Yani bulunduğu yerde yaşamak, bulunduğu yerdeki şeylerin, şartların iyileştirilmesi, iş, eğitim ve buna benzer sosyal imkanların artırılmasının onlara yeteceği gibi bir şey de var, sonuç da var. Zaman zaman işte gençlerin şu kadarı yurt dışına gitmek istiyor ya da buna benzer şeylerin toptancı yaklaşımlarında çok doğru olmadığını ben söyleyebilirim. Bu açıdan elbette bir beyin göçü var ama şey olursa, ülkemiz cazibe merkezi olursa belki tersine beyin göçü de olabilir ya da başka ülkelerden gelenler de var Türkiye'ye. Önemli olan bir cazibe merkezi yapabilmek ülkeyi. O zaman da göç etmek isteyen azalabilir. Göç de artık bir olgu, çok olumsuz bir tarafta yok. Hem şeyden Suriyelilerden Doğu ya da diğer bu tür coğrafyalardan gelenler açısından hem de bizden dışarıya gidenler açısından bir kültürel etkileşim oluyor. Bu kültürel etkileşim de toplumların kalkınmasına ya da işte hoşgörü kültürünün daha çok işte şekillenmesine de katkı sağlıyor bir şekilde.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim sana.
<clears throat> Evet, son sorum demiştim ama izninizle bir soru daha sormak istiyorum. Gündemde bu kadar yer kaplarken es geçmemek lazım bence.
Evet. Eyvallah.
Ayasofya'nın cami olarak ibadete açılması Türk halkına nasıl bir tepki oldu? Yani Türk halkının tepkisi nasıl oldu bu duruma?
Yani çok olumlu karşılandı. %60.8, %61 oranında olumlu karşılandı. Diğer taraftan fikir beyan etmeyenler de oldu. Yani karşıda olanların oranı %20'ler civarında. Sonuç itibariyle Ayasofya'nın cami olması belli ölçüde bir toplumun genel milliyetçi muhafazakar kesimi tarafından oldukça olumlu karşılanan bir husus olduğunu söyleyebilirim.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bizlerin soruları bu kadar. Şeref verdiniz, gurur duyduk.
Estağfurullah, estağfurullah.
Oldukça bilgilendirici bir yayın olduğunu düşünüyoruz.
Ben
İyi ki geldiniz, iyi ki konuğumuz oldunuz. İsterseniz bizler hakkında ufak bir görüşünüzü bildirerek yayını siz kapatın efendim.
çok teşekkür ederim. Ben aslına bakarsınız sizlerle bu ülkenin geleceği, aydınlık geleceği olan sizlerle gurur duydum, mutlu oldum.
Hı hı.
Yani sonuç itibariyle lise çağında gençlersiniz ancak hem Türkiye'yi, dünyayı anlamak istiyorsunuz, olayları anlamak istiyorsunuz. Farklı farklı insanları ve görüşleri tanımak, öğrenmek istiyorsunuz. Bu oldukça alkışlanası bir davranış. O yüzden öncelikli olarak sizleri tebrik ederim. Umuyorum ki bir süre sonra hepiniz hayatta, eğitim hayatınızda ve gelecek iş hayatınızda başarılı birer bireyler olacaksınız.
Teşekkürler.
Bu konulara olan ilginizden, daha doğrusu kendinizi geliştirmeye çalışmanızdan, olayları anlamaya çalışmanızdan hareketle bunu söylüyorum. Yolunuz, ufkunuz açık olsun. Aydınlık bir Türkiye'de, işte dünyada daha etkin, daha başarılı, daha huzurlu bir ülkede yaşamak sizlerin sayesinde olacak. Umarım buna da katkı sağlamış olursunuz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun hocam.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.